Arkadaşlar selamlar. Ee, bugün The Quarry'ye ufak bir göz attım. Ee, dün akşam da zaten e, geç saatlerinde sabaha kadar oturdum. Çünkü yabancı yayıncılarda e, oyunu oynama fırsatı vardı ve ben de bunu izleyeyim dedim ki zaten bitirenler de oldu. Çünkü kısa bir oyun olduğu için yani totalde on saatlik bir oyun ama internette e, eğer bulabilirsem açıklamalarda bir kaynak bırakırım. E, yedi saatte sekiz saatte bitirenler de var. E, hem de yani parantez içinde en iyi sonla. Yani niye parantez içinde en iyi son diyorum? Çünkü bu kimine göre değişir. Kimine göre hani belki hani kötü bitirmek istiyordur. Tamam mı? Yani herkesi öldürmek istiyordur. O şekilde bitirir. Ona göre o en iyi sondur. Kimine göre de herkesin hayatta kalması en iyi sondur. Ee, ben bu oyun için ilk başta çok hype'lanmıştım. Almak da istiyordum. Fakat e, konuyu birazcık daha araştırınca ve birazcık daha izleyince e, bu konudan döndüm. Bu fikirden döndüm. Çünkü e, hiçbir şekilde ilgimi çekmiyor. Normalde prologda evet, enteresan şeyler oluyordu. İşte e, ruhlar aleminden vesaire falan. E, sonrasında zaten e, belli başlı olaylar olunca benim çok ilgimi çekti bu ve hoşuma da gitti aslında. E, ama <clears throat> daha sonrasında yani oyun ilerledikçe ruhlarla falan herhangi bir alakası olmadığını görünce e, direkt soğudum oyundan. E, yaratıklar falan da yani daha doğrusu zaten tek bir tür yaratık var. O da zaten benim hoşuma gitmedi. Çok şeyi anımsattı bana. Until Dawn'daki Wendigo'ları anımsattı. Sadece e, bir nevi reskin, bir de sanki hani oyunlarda olur ya işte düz model bir karakterin olur. Ondan sonra giysiler, kıyafetler falan giydirirsin. Farklı bir e, görünüşe sahip olur ve buradaki yaratıklar da ona çok çok benzer halleri var. E, birazcık kana bulamışlar. E, pençe falan eklemişler işte e, werewolf'lar. E, o yüzden beni pek sarmadı ve izlediğim kadarıyla şeyden de çok rahatsız oldum. E, oyunun içerisindeki diyaloglardan. Yani öyle bir durumdalar mesela ve diyaloglar o kadar yani nasıl söyleyeyim böyle sanki dalga geçer hani bulundukları pozisyonda dalga geçercesine böyle konuşmalar falan çok cringe geldi bana. Anlamsız geldi. Yani o oyundaki asıl vermesi gereken korku efektini tamamen yok etmiş oldu o konuşmalar. Yani benim bakış açıma göre tamamen yok etmiş oldu. Ve oyunda herhangi bir jump scare yok ve yine Until Dawn'dan örnek verecek olursam, çünkü zaten bu ekip Until Dawn'u da geliştiren ekip. O yüzden oradan örnek veriyorum. Until Dawn'da çok daha fazla eee jump scare vardı. E, burada buna hiçbir şekilde rastlamadım. Yani özellikle yani izledim, hiçbir şekilde şey yapmadan, odaklı bir şekilde. E, ama Etkilenmedim doğrusu. Farklı sonlara gelecek olursak e, zaten hani gördüğüm kadarıyla en büyük reklamları bu. Hani yüz seksen altı tane farklı son diye söylüyorlar size. E, onu da şu, şu konuya bağlayabiliriz. Hani nasıl daha önce bir örnek verdiysem işte hani herkes hayatta tutma bir son eder. E, herkesi öldürtme bir son eder. Bu etti sana iki son. E, dokuz tane de oynayabileceğiniz karakterler var. Ya bu karakterlerin her biriyle de hayatta kalırsanız onları zaten total hepsini saydığınız zaman zaten on bir tane son kafadan etmiş oluyor. Ve bu sonların da farklı çeşitleri olduğu için ya da işte bir karakter mesela A karakteri atıyorum B karakterle bitirir oyunu. Yani iki kişi ya da üç kişi, dört kişi, beş kişi vesaire sekize kadar çıkar. E, aynı şekilde bunlar farklı kompozisyonlarla e, bitirirsiniz. Yani bu sayıyı kat ve kat arttırıyor ya da çok absürt bir örnek verecek olursam, e, yani hiçbir şekilde spoiler vermeden söyleyeceğim size. O yüzden absürt bir örnek veriyorum. Mesela bir uzay gemidesiniz, tamam mı? Ve beş kişiylesiniz o uzay gemisinde. Sonda yani. E, ondan sonra ne bileyim işte bir tanesi ölüyor mesela farklı bir hamle yaptığınız için. E, kalan dört kişiyle hayatta kalıyorsunuz. Yani bu mesele. E, şeylere gelecek olursak seçeneklere ve hani kontrole, e, ben birazcık demoyu şeyde oynadım. Gamepad'de oynadım ve Gamepad'de aşırı rahat kontroller. Kontroller Gamepad'de inanılmaz rahat. Yani bir şey ıskalamanız neredeyse imkansız. Hani ne bileyim belki o esnada e, kontrolleri bir kenara bırakmışsınızdır. Ne bileyim bir bardak işte bir şey içecek dolduruyorsunuzdur veya sigaranızı yakıyorsunuzdur ya da herhangi bir şey. O esnada kaçırırsanız bir şey hani bilemem ama gel gelelim orada bile oyun size üç tane fırsat tanıyor. üç tane can veriyor. Örnek verecek olursam kendimden örnek vereyim mesela, tamam mı? Diyelim ki ben oyunda öldüm. E, sonra oyun sana diyor ki işte Koray öldü. E, onu hayata tekrar işte o senaryo tekrar e, yüklemek istemiyor, istiyor musun? Hani o belli başlı bir bir parça var işte beş dakikalık mesela diyelim. O beş dakikalığı geri sarıyor. Seni oradan başlattırıyor. Bunun işte totalde üç tane hakkın var. Eğer üçünü de komple harcarsan ve yine de beni öldürtmeye başarırsan o zaman ben komple ölmüş oluyorum. Permadeath oluyorum. E, geride gelmiyorum. Bu da senin sonunu etkiliyor tabii.
Yani çünkü bu şekilde herkesi hayatta tutamamış oluyorsun. Ee, onun dışında da zaten dikkat etmeniz gereken çok fazla bir şey yok. Sadece işte fiyat, e, bizim ülkeye göre ve bu oyunun süresine göre sadece değerlendireceğim. İçeriğine göre değil. Çünkü içeriğini eleştirebilmem için oyunu oynayıp bitirmiş olmam gerekiyor. Yani bu benim bakış açım. E, bunu satın almadığım için şimdi diyemem size oyun çok güzel işte ya da oyun çok kötü. Sadece gördüklerimi sadece söyleyebilirim. He, bu hani almayın etmeyin anlamına gelmez. Yani belki aranızda beğenen vardır. E, almak isteyen vardır. Belki de almışsınızdır da. Aldıysanız da iyi eğlenceler dilerim. Almak isteyenler de onlara da iyi eğlenceler dilerim. Fakat eğer diyorsanız hani benim gibi düşünecek olanınız varsa aranızda,
Why'd you kill the music?
I think you know.
hani derseniz ya işte ben birazcık daha düşüneyim, o zaman en geç şeyi
Um, <laughs> I don't think I do.
It begins with an E.
bekleyin. Eee, kış tatilini bekleyin ya da en
Like the L word.
Lesbians?
erken Cadılar Bayramı'nda muhakkak indirim görür diye
Lost, Max. We're lost.
We're just, we're in geographic flux.
düşünüyorum. Gördüğünüz gibi Türkçe altyazı da var.
Right, so lost.
Ve bunun için sadece Steam'iniz Türkçe olması yeterli.
That's debatable.
Ee, oyun, hani oyunun konuşması zaten İngilizce ve o şekilde de altyazıyı aktif ed-, et-, etmiş
Oh, heads up. Yeah, honey, <laughs> nice catch.
Thank you.
olursunuz. Ondan sonra oynarsınız.
Man, the roads are definitely getting worse out here.
I guess it's all part of the rustic summer camp experience.
Neyse ben burada noktalıyorum dostlar.
Oh, right, that's where we're going. I lost track like two hundred miles ago.
Beğendiyseniz beğenmeyi unutmayın.
two hundred miles ago, huh?
Abone değilseniz abone olursanız sevinirim. Şimdi size ufak kesitler göstereceğim. Birazcık da e, optimizasyon, optimaz, optimizasyon benim
You know what, Max, it's okay. It doesn't make you any less of a man.
You know, if Columbus hadn't gone lost and landed on these golden shores, there'd be no United States of America.
sistemimde bile kötü. E, herhangi bir fix geldiğini düşünmüyorum. Muhtemel gelir ama önümüzdeki günlerde.
Goodbye hot dogs, see you later apple pie.
E,
Columbus never actually landed in North America.
izleyip kendi kararınızı kendiniz zaten
What are you talking about?
Didn't even know he wasn't in Asia.
verirsiniz. Bir sonrakinde görüşürüz.
Are you serious?
Just another guy who didn't want to admit he was lost.
Well, just another guy who's got a whole day named after him, so put that in your pipe and smoke it.
Oh my God. Okay, just get us to camp already before I roll my eyes out of my head, please.
<laughs> I'm working on it. I'm working on it.
Ah, voila.
What is that?
Yeah, yeah.
No, but seriously, what happened to the, the normal map?
This is the normal <laughs> map.
The one on the phone?
No bars.
Of course not.
Okay, let's see. So we are I guess they don't put summer camps on maps. Have you seen any signs for it?
Şimdi bakın burayı özellikle bırakıyorum şu anda hala.
Hey, eyes on the road!
<clears throat> Bak şimdi. İyi izle. Bak olana bak şimdi. Bak arabanın arka koltuğuna bakın. Tamam mı? Dikkat, bak orada bir hayalet var ve hiçbir ses efekti ya da herhangi bir jump scare falan olmadı. Kontrol gördüğün gibi çok kolay. Hemen gösteriyor zaten sağa çek diye analoğu. Hani keyboard mouse'da nasıl bilmiyorum ama bu şekilde. Yani ben beklen orada böyle bir hani bir böyle bir ses efekti olsa, bir kamera böyle bir zoomlansa o hayalete, o zaman daha çok e, ilgimi çekerdi. Daha çok böyle bir hani bir irkilirdim.
Yeah. I mean, still in one piece.
Ama öyle bir durum yok ortada.
Jesus Christ, what do you think that was?
Neyse, burada da noktalayayım.
A bear?
Zaten buraları muhtemelen biliyorsunuzdur.
What?
Geçiyorum o yüzden.
No, no, Max, it wasn't a bear.
Kendinize iyi bakın.
What was it?